Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi okula gideceğim ve bu paraları götüreceğim. Mesela burada on T on euro, on T L dedim, Hindistan parası var. on T L galiba on euro. Ay on. Burada da yüz bin T L var. Burada yirmi dolar var. Ay şey var. Burada on bin milyon dolar var. Sahte değil bu arada, gerçek. Kaç yıllarından kalma bakın. Hiçbirinde sahte yazıyor mu? Burada burayı da çevireyim. Bu başka ülkelerin parasıları. Aslında bozuklar da var da şimdi onları göstereyim mi göstermeyeyim mi? Diğer videoda karar vereyim. Burada da elli milyon T L var. Burada da Suriye parası mı ne var ya? Ay burası. İçinde Çince mu ne yazıyor? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.